Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Şişmanlıkla alakalı, yani yağ dokusu şişmanlıkla beraber artıyor, obezite, bu nasıl bir şekilde etki ediyor? Bu konuda bilgi alabilir miyiz?
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Obezite hemen hemen tüm kanserlerde risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Normalin üstünde kilo varlığı kanser için önemli bir risk faktörü. Meme kanserinde de özellikle önemli. Çünkü hem estrojen üretimi açısından önemli. Çünkü yağ dokusundan estrojen üretiliyor aromataz enzimi yoluyla. Dolayısıyla vücutta daha fazla estrojen bulunuyor. Ama obezite estrojenden bağımsız olarak da kanser için risk faktörü. Tanı aldıktan sonra ise tanı alındı, bir tedavi uygulanmaya başlandı. Hem kemoterapi uygulaması sırasında hem de hormon tedavisi sürecinde kilo alımı nükslerin daha hızlı olduğunu gösteriyor bize. Yapılan birçok çalışma var bu konuda. Egzersiz azlığı ve kilo alımı çok önemli.
Hı hı.
Hatta hormonoterapi kadar nüksleri azalttığını gösteren çalışmalar var. O yüzden ben kendi hastalarımla bunu açık yüreklilikle paylaşıyorum. Burada da paylaşmak istiyorum. Kendimiz için yapabileceğimiz en güzel şey kiloyu korumak ve bunu yalnızca kiloyu korumak adına değil, aslında sporla birleştirmek. Çünkü her zaman spor yaptığımızda kilo veremeyebiliriz. Bu önemli değil. Vücut algılıyor spor yaptığımızı. Karaciğer, hatta hani konuyu dağıtmak istemiyorum ama hemen orayı da vurgulamak istiyorum. Karaciğer yağlanması, çünkü birçok hormonoterapi sırasında karaciğer yağlanması da görebiliyoruz. Karaciğer yağlanması da daha kişi kilo vermeye başlamadan azalmaya başlıyor spor yapmaya başlayınca. O yüzden vücut çok bu konuda donanımlı, akıllı.
Harika.
O yüzden bizim ona verdiğimiz her iyi şeyi kendisine olumlu bir şekilde döndürüyor. Bunu çok önemseyelim. Tedavilerimiz kadar yaşam şeklimize de önem verelim lütfen.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.